Merhabalar efendim. Kalp hastalıklarının, gönül hastalıklarının, kötü ahlakın 15.si hasettir. Haset kıskanmak, çekememektir. Allahu Teala'nın ihsan ettiği nimetin ondan çıkmasını istemektir. Faydalı olmayan, zararlı olan bir şeyin ondan ayrılmasını istemek haset olmaz, gayret olur. İlmini, mal, mevki ele geçirmek, günah işlemek için kullanan din adamından ilmin gitmesini istemek gayret olur. Malını haramda, zulümde, İslamiyet'i yıkmakta, bid'atleri ve günahları yaymakta kullanan malının yok olmasını istemek de haset olmaz, din gayreti olur. Bir kimsenin kalbinde haset bulunur, kendisi buna üzülür, bunu istemezse bu günah olmaz. Kalpte bulunan hatıra, düşünce günah sayılmaz. Hatıranın kalbe gelmesi insanın elinde değildir. Kalbinde haset bulunmasından üzülmezse veya arzusuyla haset ederse günah olur, haram olur. Kalbe güne gelen düşünceler 5 derecedir. 5. Birincisi, kalpte durmaz. O düşünce kalbe gelince kalpte durmaz, def edilir. İkincisi, kalpte bir zaman kalır. Üçüncü düşünce, yapmak ile yapmamak arasında tereddüt hasıl olur. Dördüncüsü, yapması tercih edilir. Beşincisi, bu tercih kuvvetlenir, karar verir. Buna azm ve cezm denir. İlk üç dereceyi melekler yazmaz. Dördüncü, güzel ise, hasene ise yazılır. Kötü ise, seyide ise terk edilirse sevap yazılır. Azm olursa bir günah yazılır, işlemezse bu da affolur. Hoşça kalınız efendim.